Şu şekilde olacaktır. Öncelikle Kur'an-ı Kerim tilaveti, ardından ilahiler, daha sonra Adnan Alınç hocamızın konuşmaları, akabinde ilahiler ve tiyatro, son olarak dua ile programımız nihayete erecektir.
بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Halini anlamak nasip olur bu ayda ancak. Kalbe gelen nurdur Ramazan, merhametler pek olur ihsan. Cümle alemde sürur olur, vecde gelir kalplerde iman. Cümle alemde sürur olur.
Peygamberlerin şeriatlarında bazı ibadetler ortak, bazı ibadetler farklıdır. Mesela namaz bütün ümmetlerde ortak olan, bütün peygamberlerin şeriatlarında olan bir ibadettir. Allah'a karşı kulluğumuzu en iyi ifade eden ibadettir. O yüzden namaz olmazsa olmazımızdır. Oruç da aynı namaz gibi Allahu Teala'nın bütün ümmetlere farz kıldığı ibadetlerden biridir. Oruç o kadar mukaddes, o kadar değerli bir ibadettir ki Allah Azze ve Celle onun sevabını meleklerin yazmamasını istemiştir. Bizzat o sevabı kendisinin vereceğini ifade etmiştir Rabbimiz Azze ve Celle. Düşünün, o kadar değerli. Oysa Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de yapılan amellerin sevaplarını dile getirirken, değil mi? 1'e 7, 1'e 70, bazen 1'e 10, bazen 1'e 700, hatta daha fazla katlayacağından bahsetmiş. Ama orucun sevabı Allah katında o kadar değerli ki meleklere yazmayın demiş. Onu ben vereceğim demiş Rabbimiz Azze ve Celle. Bu kadar değerli aziz Müslümanlar. Ağız kokusu mis kokusundan daha değerli. Allah bu kadar değer veriyor. Hani düşünün, biz önemli bir yere gideceğimiz zaman, değil mi, mutlaka kendimize bir çeki düzen veririz, tıraş oluruz, ağzımızı fırçalarız. Yanlış bir koku gelmemesi için, yanlış bir görüntü sergilememek için büyük bir özel çevresinde nice aç insanlar olduğunu, nice kimsesizler olduğunu fark etmesi Ve onların ihtiyaçlarıyla ilgilenmesini de sağlamasıdır. Yoksa hani sürekli tok olan ne anlayacak, değil mi? Tok açın halinden anlar mı? Anlamaz. Oysa ne buyurmuştu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam? Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir. Son olarak toplumsal bir dayanışmayı ifade eden zekatların da Ramazan ayında verilmesi biliyorsunuz bir adet haline gelmiştir. Fakir Müslümanların, kimsesizlerin, garibanların ihtiyaçlarının karşılanması için zekat Allahu Teala'nın Müslümanların malına koyduğu, malı temizleyen, dolayısıyla kalbi ve ruhu temizleyen çok değerli bir ibadettir. Zekatını vermeyen insanlarla biliyorsunuz Hazreti Ebu Bekir savaşmıştır. Bir Müslüman asla zekatı ve namazı birbirinden ayıramaz. Müslüman mutlaka zekatını hem de doğru bir şekilde hesabını yaparak çıkarıp vermelidir ki kalbini dünya malının pisinden, kirinden temizlesin, kendi malını temizlesin, çocuklarına kirli ve haram mal yedirmesin. Malı temiz olsun, kalbi temiz olsun.
Meha Rabbi Zülcelale, meha Şaban meha Habibi Delale, Peygamberime go bizare zelale, meha Ramazane, meha ümmetiye, meha Ramazane, meha ümmetiye. Ev meha mübarek, meha Ramazane, meha roji sebru, o meha Kur'ane, jiyanze mehara, padişah sultane, meha Ramazane, meha ümmetiye, meha Ramazane, meha ümmetiye.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Allah nasip ederse bu sene, bu dönem matematik dersinize ben gireceğim.
Hoca selam verdi. Bu ders şenlik var, şenlik. <laughs>
Evet arkadaşlar, önce kendimi tanıtayım. İsmim Hakkı Gören.
Yeter kardeşim.
Bu dönem Matematik dersinize ben gireceğim inşallah.
yeter.
Derse başlamadan önce bir yoklama yapalım. Ahmet. Burada hocam. Tekin.
Burada hocam.
Mehmet.
Evladım uyanabilirsin.
Hocam.
Evet, Mehmet de burada. Abdurrahman?
Gelmedi.
Sürekli mi gelmiyor bu arkadaşınız?
Yani kısmen.
Yasin?
Burada hocam. Hocam biz oruç tutuyoruz. Hocam Ramazan ayında neden oruç tutuyoruz? Allah'ın bizim orucumuza ihtiyacı mı var ki biz oruç tutuyoruz hocam?
Evet, tekin miydi evladım?
Evet hocam.
Çok tekin sorularım var, tekin evladım. Şimdi elbette Allahu Teala'nın bizim orucumuza ihtiyacı yok. Ben burada size matematik dersi anlatırken benim ihtiyacım olduğu için mi anlatıyorum size?
Hayır hocam.
Baban sağlıkçı mıydı?
Evet hocam.
Şimdi senin baban birilerine ilaç yazarken ya da onu ilaç içmeye zorlarken babana faydası mı oluyor yoksa hastaya mı faydası oluyor?
Faydası hocam.
Oruç da aynen böyledir. Allahu Teala'nın orucumuza ihtiyacı yok. Bizim oruca ihtiyacımız olduğu için Allahu Teala orucu bize farz kılmış. Anlaşıldı mı evladım?
Anlaşıldı hocam.
Evet. Dediğimiz gibi arkadaşlar bu seneki matematik dersimize ben gireceğim. Konumuz geometri. Geometriden de çokgenleri işleyeceğiz ki daha önceki senelerde mutlaka. Ama az önce dedik ki Allahu Teala bir tohumun içerisine 1 milyon tohum koyuyor. Bir gecenin içine 30 bin gece koymuş, çok mu? Anlaşıldı mı? Demek ki Allahu Teala dilerse azın içine çoku yerleştirebiliyor. Arkadaşlar sanki bu üçgene geçemeyeceğiz. Üçgene geç.
Hocam son sorum. Son sorum hocam.
Evet, dinliyorum.
Neden hocam Kadir Gecesi'ni Allah-u Teala bu kadar hayırlı kıldı? Özelliği nedir hocam?
Kur'an-ı Kerim her indiği yere değer katar arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim neredeyse orayı değerlendirir arkadaşlar. O gecede Kur'an nazil olduğu için. Tamam mı? Allah razı olsun. Evet. Şimdi geçiyoruz üçgene arkadaşlar. Evet, dedi ki
Hocam bir soru daha sorabilir miyim hocam?
üçgenle ilgili mi?
Hayır hocam.
Evet, buyur şimdi sen dinliyorum.
Hocam şimdi büyüklerimiz diyor ki biz Ramazan ayında yemekten, içmekten kendimizi alıkoyarak fakirlerin durumunu iyi anlayabilmek içinmiş. Madem öyle hocam, fakirler niye oruç tutuyor ki? <laughs>
Tekin evladım, gene tek noktaya takılıp kalmışsın. Orucun tek faydası fakirleri anlamak mıdır? Orucun bir faydası nefsimizi dinlendirmek. Orucun bir faydası ruhumuzu yenilemek.
Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. İstecib duana bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ey dualara icabet eden, bize şah damarımızdan daha yakın olan, esirgeyen, bağışlayan, lütfeden Rabbimiz. Sen affedicisin, affı seversin, bizi ve bütün inananları affet. Allah'ım bize hayırlı ve uzun ömürler ihsan eyle, umduklarımıza nail eyle, korktuklarımızdan emin eyle, ayıplarımızı ört, kalplerimizi pak eyle, hayırları fetheyle, şerleri def eyle, sonumuzu hayır eyle Allah'ım.